Dünyanın geneline baktığımız zaman bazı ülkelerin uzun süredir gelişmişlik düzeylerini yukarıya çektiğini ve oralarda kaldığını görebiliyoruz. Peki dünya çapında refah düzeyi yüksek olan her ülkenin ortak noktası ne olabilir? Bu videoda bunun hakkında konuşacağız. Refah düzeyi yüksek ülkelerin ortak noktası nedir? Coğrafi olarak batıda olmaları mı? Hayır. Avustralya, Güney Kore, Singapur ve Japonya gibi ülkeler doğuda. Bu yüzden bu iddia yanlış. Peki bu ülkelerin ortak noktaları İngilizce konuşmaları olabilir mi? Hayır. Almanya, Fransa, Norveç, Japonya gibi farklı diller konuşan birçok ülke var ve gelişmişlik düzeyleri dünya çapında gayet iyi noktada. Peki gelişmişlik düzeyini Hristiyan olmaları etkilemiş olabilir mi? Tabii ki de hayır. Birçok Batı ülkesi dinsizdir. Japonya'nın ise Hristiyanlıkla alakası bile yok. Ayrıca İsrail, Kuveyt, Katar gibi ülkelerde farklı dinlere mensup. Peki doğal kaynaklara sahip olmaları etkilemiş olabilir mi? Tabii ki de hayır. Buna örnek olarak Venezuela gibi ülkeler petrol içinde yüzüp fakirlik çekerken Japonya gibi neredeyse doğal kaynağı olmayan ülkeler zengin durumda. Peki çok disiplinli ve çalışkan olmaları gelişmişlik düzeyini etkilemiş olabilir mi? Buna da cevap hayır. Kuzey Koreliler ve askeri rejimle yönetilen birçok millet de çok çalışkan ve disiplinli ama refah seviyeleri çok düşük. Peki bu ülkelerin gerçekten ortak noktası nedir? Gerçek şu ki bu ülkelerin tamamı kapitalizmi benimsedikten sonra refah düzeyleri de artış göstermiştir. Bu ülkelerin tek ortak noktası da budur. Kapitalizm rekabete önem verir. Rekabet gerek ürünlerden gerek hizmetten alınan kaliteyi artırır. Bu da refah düzeyini artırır. Devletin ekonomiye fazla karışmadığı ülkelerde özgürlükler daha fazladır ve halk daha mutludur. Amazon, Uber, Netflix, Spotify gibi müşteri memnuniyetine son derece önem veren ve eski rakiplerini tarihin tozlu sayfalarına gömen şirketler hep bu toplumlardan çıkmıştır. Son yüzyılda gerçekleşen bilimsel gelişmeler, yeni icatlar, tıpta ortaya çıkan yeni teknikler hep bu toplumlardan ortaya çıkmıştır. Çünkü kapitalist sistem ilerlemecidir ve rekabeti öne çıkartarak her şeyin daha iyisini bulma yarışındadır. Kapitalizm ne diyor? Para karşılığı bir ürün veya hizmet alırken o şeyin paramıza değip değmediğini hesaplarız ve buna göre o şeyi alıp almama konusunda karar veririz. Şirketlerin sunduğu ürün ve hizmet aldıkları paranın karşılığını vermezse müşteri başka yere gider ve parasını başka bir yerde harcar. Günün sonunda para harcayan müşteri parasıyla oy vermiş olur ve hangi şirket başarılı, hangi şirketin başarısız olduğunu insanların oyları belirlemiş olur.
Kapitalizmin benimsendiği toplumlarda şirketler arası rekabet olmadığı için bazı hizmetler bizzat devlet tarafından sağlandığı için alternatifsizlik hakimdir ve düşük kalite ürünler pahalı fiyata satılır. Mesela evinize internet hizmeti alırken sadece bir tek seçeneğiniz olur. O internet sağlayıcısı ne kadar pahalı olursa olsun ve verdiği hizmet ne kadar kötü olursa olsun alternatifiniz olmadığı için ona mahkum olursunuz. Bu da gelişmeye imkan vermez. Bu tarz videolarımızın devam etmesi için videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.